Herkese merhaba Akbulut ailesi arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi şehrimin sınırlarının dışarısına çıktım. Çünkü neden? Çünkü ben de bilmiyorum burasının neresi olduğunu. Benim Sakar kerizi var ya, benim hani arkadaşım gözlüklü olan. Gözlükleri her zaman sıcakta buharlaştığı zaman beyazlaşan Sakar arkadaşım var ya, gözlük kıran. Beni buraya çağırdı. Aha bakın keriz de orada, bakın gözlüklerinden tanıdım. Böyle bir merdiven yapmış arkadaşlar. Sanki bana arkadaşlar mahşerdeki o merdivenler olur ya, böyle şey Sırat Köprüsü falan bir şeyler vardı. Onun gibi köprü hazırlamış. Sanki ölüme gider gibi yer burası ya. Bu ne ya Sakar dostum, beni niye çağırdın? Oha bunlar kim lan? Oha burada Mordecai var lan. Ana Regular Show'daki yani sürekli dizi çizgi filminde benim hasta olduğum karakter lan bu. Ana burada da Hades Mades var arkadaşlar, ne oluyor? Lan Sakar ne oluyor oğlum, tarikata mı getirdin bizi? Ne yapıyorsunuz, 3 harfli falan mı çağırıyorsunuz ya?
Ya birader hayır ya. Seni niye buraya çağırdım biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum, sen buraya çağırdıysan bir şey vardır yani, sıkıntı vardır. Bu karakterleri gördükten sonra daha da bir şüphelendim yani.
Ya birader tabii şüpheleneceksin. Biliyorsun ki bizim şehrimiz iyilik şehridir. Yani bizim şehrimize sadece iyilik yapanlar, iyi karakterler gelir. Ama burada bazı karakterler kötü karakterler. Bunları sorgulayacağız ve hangileri kötü, hangisi buraya niçin gelmiş onu öğreneceğiz. Kötü olanların hepsinde buradaki çanta var. Bu çantanın içerisindeki silahlarla işini bitireceğiz.
Ana aferin lan Sakar, gerçekten bazen işe yarıyorsun arkadaşlar, duydunuz mu Sakar ya? Helal olsun Sakar. Bakalım çantada nasıl silahlar getirmiş ya. Of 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 arkadaşlar şu silahlara bakın, minigunlar, mutant silahlar. Ana Kerem komiserin tabancası da var lan burada. Aferin lan Sakar sana.
Ya birader işte zekiyim diyorum, inanmıyorsun. Beni buranın patronu yapman lazım aslında ama neyse.
Lan kafana sıkarım ha. Buranın patronu benim, sen de benim sağ kolumsun. Neyse hemen şunları sorgulamaya başlayalım Sakar, hangisinden başlayalım?
Ya Mordecai'den başla. Mordecai var ya, hayal kırıklığına uğrattı beni ya, resmen Paps'ın ölümünden o sorumlu.
Ulan o ne alaka ya, salak mısın? Paps'ın ölümünden ne alakası? Neyse biz sürekli dizinin şey izlemeyenlere şey yapmayalım arkadaşlar, spoiler vermeyelim. O zaman Mordecai'den başlayalım. Bence Mordecai iyi bir karakter. Ben bunu kendi şehrimde görmek isterim zaten. Merhaba Mordecai, nasılsın dostum ya, iyi misin?
Ya birader merhaba ya. Neden buraya beni böyle getirdiniz anlamıyorum. Alt tarafı bu şehrin ünlü olduğunu duydum. Ben de Rigby kardeşimi getirecektim ama önce bir göreyim dedim yani. Beğenirsem onu da çağıracaktım ama maalesef beni buraya hemen hapse getirmiş gibi buraya getirdiniz, anlamadım ya.
Ya kusura bakma dostum ya, bizim Sakar'ın işi işte. Yani aslında bizim şehrimizin güvenliğini sağlamak istiyor, o yüzden sizi buraya getirdi. Sizleri sorgulamam lazım. Mordecai dostum, buraya ne için geldin? Sana bir soruyu soracağım. Eğer güzel bir iyilik yapmak için gelmişsen tabii ki izin vereceğim buraya geçmene.
Ya dostum dediğim gibi ben bu şehri internette falan gördüm. Gerçekten çok güzel bir şehirmiş. O yüzden ben de buraya gelmek istedim. Ve yanımda Rigby'yi de getireceğim ileriki zamanlarda ya.
Oo gerçekten çok güzel. Burada var ya Regular Show'un yeni filmlerini çekeriz ya. Tamam o zaman sana inandım. Sen zaten iyi bir karaktersin. O yüzden buna bir şey yapmayacağız Sakar. Şimdi Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Hades karakteri var. Ulan bu karakteri ben biliyorum ya. Selena'nın baş düşmanı. Selena iyi bir karakter ama bu Hades var ya kötü bir karakter. Hemen bunu sorgulamam lazım arkadaşlar. Lan merhaba kötü Hades, ne yapıyorsun lan? Ne geziyorsun benim şehrimde keriz?
Ulan beni sinirlendirme. Vallahi şu sakar gözlüklü arkadaşım var ya zaten beni bayağı bir sinirlendirdi. Alt tarafı şu şehre geleceğiz biraz kötülük yapalım dedik ya. Suç mu yani ya?
Ulan bir de suç mu diye soruyorsun. Aferin lan Sakar. Bak kerezin bir tanesi yakar. Al lan sana bakalım. Bu arada arkadaşlar bunlar öldükten sonra aşağı düştüğü zaman şurada graniler var arkadaşlar, görüyorsunuz. Hepsinin işini granilerle öldüreceğiz. Sakar bana az önce söyledi. Salak baştan söylemedi. Graniler var burada. Düştüğü zaman hepsini graniler öldürecek. Ama granilerin boyu bayağı uzun olduğu için bunun işini ben böyle bitireyim aşağıda. Geber lan bakalım keriz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi sıradaki karakterimize bakalım. Hulk var burada. Burada büyücü var lan. Ana büyücünün burada ne işi var lan? Neyse. Hemen şöyle büyücünün yanına gidelim. Selamun aleyküm büyücü, ne işin var lan burada senin? Yoksa Minecraft oyunun işini bitirdiğin gibi benim de mi işimi bitirmeye geleceksin ha keriz?
Ha ha ha. Aferin sana Akbulut. Gerçekten o sakar arkadaşın gibi keriz değil misin? O beni buraya tutup getirdi ve sana sorgulatıyor ya. Onun var ya gözlüklerini resmen paramparça edeceğim.
Ulan sen nasıl konuşuyorsun Sakar, bu senin hakkında çok kötü şeyler konuşuyor dostum.
He ana ne konuşuyor lan? Ona var ya siyah büründürüm ağzını burnunu kırarım onun.
Ben senin yerine şimdi ona bir tabanca sıkacağım, hem de mutant silah sıkacağım, merak etme sen ona Sakar. Al lan sana bakalım keriz. Aşağı düştü lan, aşağıda geber lan. Al bakalım sana keriz gidi seniz. Neyse arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Olamaz, şu kaslara bakar mısınız? Ben de bunun gibi kaslıyım ya, şuna bakın. Hulk ben senden daha kaslıyım ve seni yenebilirim. O yüzden artistlik yapma. Neyse suçlamadan hemen bir şey yapmayalım arkadaşlar. Merhaba dostum Hulk, sen süper kahramansın biliyorum seni. Bazen iyilik yapmış, bazen de arada bir kötülüğünü tutmuştur yani. Ne de olsa sen deli bir karaktersin. İnsanken bir anda sinirlenip böyle yeşil bir canavara bürünüyorsun yani. Bizim şehrimize neden geldin sana bir soruyorum yani, merak ettik yani.
Hey dostum, beni biliyorsun aferin. Ben süper kahramanım. Bu şehri de çok iyi bir şehir olduğu için geldim. Yani ben iyilik karakteri olduğum için böyle bir karakter için iyilik şehrine gitmek lazım yani. Ben de eğer bu şehre kötü insanlar saldırırsa sizi korumak için geldim. Yani polisler eğer tam böyle yardımcınız olmuyorsa ben o kötülerin hepsinin işini bitirebilirim.
Ana gerçekten mi lan, bu bize böyle iyilik yaparsan vallahi kral bir adamsın ya. Neyse tamam o zaman ya. Bizim şehrimize iyilik yapmaya gelmiş Sakar bu Hulk ya. Gerçekten çok iyi karakter.
Ana yaşasın la. Hulk abi beni omuzlarına al la. Omuzlarına al. Valla senin o kaslı kollarınla buluşmak istiyor.
Arkadaşına söyle benimle düzgün konuşsun. Vallahi onun ağzını burnunu yani gözlükleri darmadağın ederim ha.
Sakar duydun dediğini, o yüzden kapa çeneni. Neyse Hulk'umuzu sinirlendirmeyelim, daha da büyük bir karaktere bürünmesin. Hı? Ana buradaki karakterler neyle arkadaşlar? Şuna bakın, buzdolabı gelmiş, eli de var. Ana televizyon canavarı lan, bunlar benim evimdeki televizyonda buzdolabı değil mi lan? Lan bunlardan da ne işi var la acaba? Lan buzdolabı konuşuyor mu acaba? Merhaba buzdolabı, ne işin var lan senin burada? Ne geziyorsun burada ha keriz?
Vallahi abi yanlışlıkla oldu ya. Senin buzdolabını beni vallahi çok iyi tanıyorsun. Ben de vallahi buraya arkadaşla birlikte takılmaya geldim la.
Ulan arkadaş dediğin televizyon mu lan? Lan televizyon, ikiniz ne geziyorsunuz oğlum orada? Gidin lan eve, ben akşam gelince senin içinden yemek yiyeceğim. Senden de film falan maç falan izleyeceğim ya.
Ya abi ne yapalım vallahi, bizim de canımız sıkılıyor yani, evde sabit bir şekilde kalıyoruz, o yüzden biz de gezelim dedik ya.
Neyse dua edin televizyonumsunuz. Başka televizyon ve buzdolabım yok. Yoksa ikinizi ateş eder parçalardım. Neyse bunlara da geçiyorum arkadaşlar. Şimdi sıradaki karakter olamaz, Mommy Long Legs. Ve burada Baldi öğretmen var. Vallahi ikisini de sevmiyorum arkadaşlar. Baldi'yi birazcık seviyorum. Eğitim veriyor ama eğitim verirken de gerçekten çok kötü şeyler yapıyor ya. Hemen soruyorum Baldi hocaya. Merhaba Baldi öğretmen, senin burada ne işin var ya? Bu yoksa buraya öğretmen olmak için mi geldin? Merak etme, buranın öğretmeni var zaten. O yüzden seni buraya öğretmen olarak alamayız.
Ya biraderim sen ne diyorsun ya? Buradaki öğretmen adam adam değil ya. Buradaki öğretmen güzel şeyler anlatmıyor çocuklara. Mesela cetvelle onları kovalamıyor. Ya da sopayla onların kafasına vurmuyor. Ben bunların hepsini yapmak için geldim.
Bak bak bir de anlatıyor ya. Sanki biz senin özelliklerini bilmiyoruz ha Baldi. O zaman sen şimdi bunu hak ettin. Çocuklara hiçbir şekilde cetvelle sopayla vuramayacaksın seni kör Baldi. Tamamdır arkadaşlar. Onu da işini bitirdim. Ve burada pembe başlıklı kız, şaka yaptım arkadaşlar. Kırmızı başlıklı kızdan lakabından dermişim. Burada Mommy Long Legs arkadaşlar. Poppy Playtimes karakteri olamaz. Poppy Playtimes karakteri ne geziyor burada? Senin burada ne işin var lan?
Selamünaleyküm. Öncelikle bir Allah'ın selamını vereyim de sonradan size ne için geldiğimi anlatayım.
Aleykümselam birader, aleykümselam da şimdi tamam anladık. Devam et bakalım, ne anlatacak mısın? Şu an merak ettim şu an.
Ya tabii ki bu şehrinize ben buraya jimnastikçi olarak geldim. Yani buranın sporcusu yokmuş. Sadece kas vücut yapımı varmış ama esnemek için bana ihtiyaçları olacağını düşündüm. Baksana benim boyum ne kadar uzun. Hepsini estetik sayesinde yaptım.
He, ben de buna inandım değil mi kere? Senin ne kadar kötü olduğunu bilmiyor muyum ben sanki?
Aa, vallahi zeki misin? Sen o sakar arkadaşın gibi keriz değilmişsin ya. Tabii ki buraya ben estetik yapmak için gelmedim. Jimnastikçi değilim. Hepinizin işini uzun kollarım sayesinde bitirip bu şehrin patronu olacağım.
Ulan sen de valla bizim Sakar gibi konuştun ha. Sakar bu da senin gibi aynı. Patron olmak için gelmiş. Ama sana bu patronu göstereyim. Bak bu patron. Al bakalım. Şöyle geber lan aşağı düş. Kerize bak ya, bir de gelmiş patron olacağım diyor. Sen kimsin patron oluyorsun lan? Buradaki Granny devler bile patron olamadı diyeceğim de neyse bir şey demişim. Bunlar bana saldırabilir arkadaşlar. Çünkü bunlar da kötü karakterler. He? Burada da Tepegöz var. Burada Siren Kafa var arkadaşlar. Bence Tepegöz'den başlayalım. Valla Tepegöz karakterini ben çok seviyorum arkadaşlar ya. Siz de seviyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Tepegöz karakterini sevenler yorumlara belirtsin. Ben de kalp ve like atayım arkadaşlar. Çünkü ben de Tepegöz seviyorum. Merhaba Tepegöz. Selamun aleyküm dostum ya. Ne işin var burada?
Da. Oo, aleykümselam Akbulut. Gerçekten sizin şehrinizi çok beğendim. Çünkü Minecraft Paralel şehrindeyken fakir ve zengin olaylarından dolayı vallahi sıkıldım. Başım ağrıdı, bir bırakmadı uyuyayım. Umarım buraya geldiğim için beni de Uykumdan etmezsiniz. Ben burada uyumaya geldim.
Ha, demek uyumaya geldin. Tamam, anlıyorum seni ya Tepegöz. Zaten seni seviyorum. Bu arada bize iyilik yaparsın değil mi Tepegöz ya? Kötüler gelirse onları şey yaparsın yani, döversin değil mi?
Hiç merak etmeyin. Beni misafirperver olarak kabul ettiğiniz için sizi her zaman koruyacağım. Süper Tepegöz emrinizdedir.
Ya gerçekten kralsın Tepegöz ya. Ben bu Tepegöz'ü çok seviyorum arkadaşlar ya. Geldik şimdi buradaki siren kafaya. Dur hemen sorayım. Merhaba Siren kafacığım. Şimdi sana bir soru soracağım. Bunu cevap vermeni istiyorum. Umarım güzel bir cevap verirsin ya. Sen bu şehre neden geldin? Hayırdır inşallah. Böyle sirenlerin kafana bak. Şuna bakın arkadaşlar. Bunun ağzı iki tarafta da ağzı var arkadaşlar. Kablolarla bağlı, yoksa konuşamaz. Vallahi boğazı falan şişer, belli olmaz, buna sesi falan gidebilir yani ya. Bakalım ne için gelmiş? Ne için geldiğini anlat bakayım hemen hızlı bir şekilde. Ulan ne diyorsun? Vallahi anlamıyorum. Sesi kalın geliyor bir de ne dediği de anlaşılmıyor. Bir daha anlat bakayım. He? Bir daha anlat bak.
Bakalım ya.
Vallahi anlamıyorum ki dediğinden bir şeyler ya. Bunun tercümanı falan da yok. Ben en iyisi ne yapayım biliyor musun? Seni şu Granny'lerin yanına atayım. Sen orada tercüman olarak kullanırsın. Al lan bakalım keriz. Ne dediğini anlamıyorum arkadaşlar. Bu kötü bir karakter olduğu için bunu aşağı attım. Ve buraya da güzel karakterler kaldı. İyi karakterler kaldı. Vallahi gerçekten teşekkür ederim Sakar. Senin sayende şehrimize yeni gelen karakterlerimizi seçebildik ve güzelleri gerçekten kaldı ya.
Ya birader ne demek ya, eğer böyle bir şey olursa ben seni yine çağırırım, haberdar ederim yani, hiç merak etme.
Evet ya, gerçekten çok güzel olur Sakar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün gördüğünüz gibi şöyle bir parkur yaptık ve bu parkurda Sakar kardeşim bütün kötü ve iyi karakterleri karışık bir şekilde dizmiş. Çünkü bu karakterler bizim şehrimizi turist olarak gelmişler. Yani şehrimizi merak edip görüp gelmek gezmek istemişler. Ve ben de bunların arasında kötüleri seçip öldürdüm, işini bitirdim ve şu dev grannylerin içerisine attım. Grannyler de zaten onların işini bitirmekle kalmadı. Hatta yiyecekler biraz sonra diye düşünüyorum ama artıklar falan orada. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu tarz videoların devamı için aşağı kısımdan kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorum yaparsanız gerçekten kanalımızın büyümesine destek olursunuz. Kanala abone olduktan sonra bildirim simgesi çıkacak, yani zil sesi, onu da aktif ederseniz bir videolarımdan haberdar olacaksınız ve her videomu izleyeceksiniz ve kaçırmadan izleyeceksiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.